Var. Dün biliyorsunuz bir terörist öldü. Ben Sayın Osman Gökçek'i de anlıyorum. Acısından bir yakını öldüğü için bugün burada feveran ediyor. Hiç e, acısını biz anlayabiliyoruz. Tabii ki boğazından onun lokması babasıyla birlikte parsel parsel satarken onun lokması geçtiği için üzüntüsünü anlıyoruz. Bu terörist eğer on iki yıl önce ölmüş olsaydı Türkiye'nin her yanından selalar okutur, taziye mesajları yayınlar, tabutunu taşımak için sıraya girerdiniz. Ve en büyük cenaze töreni için uçaklarınızla Amerika'ya giderdiniz. İmam sorduğunda nasıl biliriz dediğinde iyi biliriz derdiniz. Oysa biz ömrünü çağdaş, demokratik, laik cumhuriyet
Değerli milletvekilleri, Sayın Başkanım, meclise saygıyla selamlıyorum. Ahmet Atilla Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Salgın Komisyonu Başkanı. Bu çetenin içinde birinci sırada. Esenyurt Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi Sağlık İşleri Müdürü'nü kim atadı? Bu da bu çetenin içerisinde. S G K döneminde daha tuvaletleri yıkayamayan Cumhuriyet Halk Partisi kalkmış bugün gelmiş AK Parti'ye sağlık sistemi hakkında bilgi vermeye çalışıyor. Bir dakika. Sizin S G K döneminizde vatandaşların kuyrukta öldüğünü çok iyi biliriz. Sizin S G K döneminizde iyi dinle iyi. S G K döneminde çocukların kaçırıldığını çok iyi biliriz. Sizin eski genel başkanınızın yönettiği sağlık sistemini de çok iyi biliriz. Bugün P K K terör örgütünden dolayı hüküm giymiş, evet isim veriyorum, Fırat Sarı. Bu adam hakkında bir şey diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Niye diyemiyorsunuz? Çünkü birileriyle aranız bozulur diye korkuyorsunuz. Evet, özellikle şunu söyleyeceğim. Şunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Sağlık sistemiyle alakalı en son konuşacak parti sizsiniz. Millet cenazelerini alamıyordu. Millet cenazelerini teslim alamıyordu. Evet ve maalesef İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendi meclis üyesinin şu anda bu çete lideri olduğu ortaya çıktı. Bu kan maalesef Cumhuriyet Halk Partilerinin eline bulaşmıştır. Bunu böyle bileceksiniz. Tüm e, meclisi saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, gerçekten çok şiddetli polemikler yapabiliriz. Hatta pişmiş kelle gibi sırıtabilirsiniz. Ama bebek ölümünden bahsediyoruz. Yeni doğan ölümünden bahsediyoruz. Ve bu yeni doğan ölümlerinin nasıl olduğunu bu mecliste tartışmak istiyoruz.
Bu bebek ölümleri niye oldu? Nasıl oldu? Niye önlenemedi? Niye bir yıl boyunca seyredildi? Sistemimizdeki hangi açıklar bu bebek ölümlerini hazırladı? Bunları konuşmak istiyoruz. kırk yedi sanıklı bir iddianame var elimizde. Ama bu iddianame oluşturulana kadar dört ay boyunca teknik takip yapılmış. Ama bu teknik takipler sırasında bile yedi bebeğimiz can vermiş. Bunları ciddiyetle konuşmalıyız. Bu işleri çoluk çocuk işi değil. Ben cevap vermeyi bilirim ama bunlara gerek yok. Burada, burada ciddi bir şekilde tartışmak zorundayız. Geçmişi konuşalım. otuz yıl önceyi konuşalım. Bir kişiyi konuşalım ama sağlık sistemini konuşmayalım. A K P'nin sağlık sistemini piyasalaştırmasını konuşmayalım. Bebek ölümlerindeki siyasi sorumluları, bürokratik sorumluları konuşmayalım ama dönelim C H P'ye saldıralım. Niye? Çünkü biz polemiği çok seviyoruz. Niye? Babası akşam tweet atsın, retweet alsın diye. Böyle, böyle işlere gelmeyiz arkadaşlar. Bu konu ciddi. Bu konu sizin, sizin anlayamayacağınız kadar ciddi. Bebek konusunu konuşalım. Bütün, bütün saçmalamalarınıza cevap veririz. Ama bebeklerin ölümü konuşulurken birazcık ciddiyet bekliyoruz. Sayın Özlem Zengin, sizden de sorumluluk bekliyorum. Saygılar sunuyorum.
Saadet Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Mustafa Bilici. Söz verdim artık. Hayır, çağırdım, milletvekilini çağırdım. Nasıl yapalım? Hayır, nasıl yapalım? Buyurun, buyurun, siz buyurun. Gel Sayın Milletvekili, bir dakika. Ha, ne yapacağız ya? Buyurun, buyurun.
O yüzden bu kadar hırçınsınız, o yüzden. Bizim milletvekilimiz ceza aldı, ceza sizin yüzünüzden.
Gamze Taşçı Hanım. Sayın Başkan.
Sayın Milletvekilini çağırıyorum. Sözde ısrar ediyorsunuz.
Ama Sayın Başkan.
Kusura bakmayın ya. Ama çağırdım, görmedim aradığınız isminiz.
Anladım ama Sayın Başkanım tuhaf bir...
Ya milletvekilimize karşı çok güç durumda kaldık yani.
Ee, hayır ben bir kimseye büyük saygısızlık yapmıyorum.
Buyurun. Ama
Sayın Vekilimize lütfen kusura bakmasınlar. Çünkü bir anlamı kalmıyor Sayın Vekilim. Araya mesafe giriyor.
hayır ben buyurun, buyurun.
Ee, siz görmemiş olabilirsiniz Sayın Başkanım. Yani iki dakika içeri namaz kılmaya gidiyorsunuz.
Buyurun.
Bir geliyorsunuz cingar çıkmış. Fakat bu arada, bu arada bir saniye, bir saniye. Bakın ben ya bir saniye ne aleti ya? Bu sizin namazla derdiniz nedir ya? Allah Allah. Ben gerçeği söylüyorum yani. Sayın Başkanım problem şu. Gamze Hanım'ı, Gamze Hanım'ı dinledim.
Bir dakika sayın milletvekilleri.
Ben Gamze Hanım'ı dinledim.
Ya grup başkan vekiliniz konuşuyor arkadaşlar ya. Lütfen. Buyurun. Ama ya grup başkan vekiliniz konuşuyor.
Buyurun. Buyurun Özlem Hanım, buyurun.
Nasıl buyuracağız başkanım?
Parsel parsel.
Başkanım.
Şimdi hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir milletvekilimizi genel merkezden çağırıyorlar.
Osman'cığım tamam.
Gökçe'yi de genel merkezden çağırıyorlar. Nasıl yapacağız bunu?
Başkanım e, lütfen artık hakikaten.
Buyurun.
Bakın kendimi kendimi duyamıyorum. Ya arkadaşlar FETÖ uzmanı olmuşlar maşallah yani. Daha evvel hatırlasalardı bu işi daha iyi olacaktı yani.
Neydi o söz?
Başkanım. Çok iyi biliyorsunuz çünkü. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Aynısını söylüyorduk Sayın Başkan.
İsmet Bey, Sayın İsmet, İsmet Gülaçan. Sayın Milletvekili. Bir dakika ya Sayın Milletvekili. Buyurun. İsmet Bey buyurun. Buyurun söz vereyim, buyurun.
Benim sözüm ne olacak başkanım?
Ay nedir ya oradan bağıra bağıra nedir çağırıyorsun?
Benim Başkanım benim sözüm ne olacak?
Bir dakika, bir dakika bir dinleyelim buyur.
Bana saygısızlık olmuyor mu Sayın Başkanım? Benim, benim sözüm ne olacak anlamadım yani.
Efendim bağırmaması için çağırıyorum.
Bağıranlar ne zamandan beri haklı oluyor anlamadım.
Değil, haklı değil ya başkanım.
Ben efendi efendi söz istiyorum.
Buyur.
Mikrofonum açık. Beyefendi
Ya buyur buyur. Bir dakika, bir dakika, bir, bir dakikalık söz vereceğim.
Bakın şu açık mı başkan?
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, şu anda Türkiye'nin en önemli konusunu konuşuyoruz. Bu işin arkasında kim varsa, ister İstanbul Büyükşehir Belediyesi kişi, ister bakan, ister İstanbul İl Sağlık Müdürü şimdiki bakan varsa hepsinin Allah belasını versin. Bakın hepsinin Allah belasını versin. Burada bebek cinayetlerini konuşuyoruz, siyaset yapmıyoruz. Burada, burada insanlar gülüyorlar. Kendi gülüyorsunuz burada.
Bir dakika, bir dakika.
Burada güldünüz. Biliyor. Herkes biliyor. Şimdi konuşuyor. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan bir buçuk yıl önceden neden istifa etti? Neden görevden el çektirildi? Neden elden çektirildi? Utanmıyor musunuz? Sen hiç konuşma. Bakın o kadar arkadaş burada konuştu, ağzımız açık, tek kelime konuşmadık. Söylediği bir tane bir şey var. İstanbul İl Büyükşehir Belediye
İsmet Bey buyurun. Buyurun ya çok usule aykırı bir şey yaptım. Sebebi şu. Her konuşmacıya sataşarak sabote ediliyor meclis. Buyurun yerinize geçin. Tamam söylediğinizi söylediniz ya. Buyurun buyurun yerinize geçin buyurun. Bu, buyurun. Özlem Hanım kusura bakmayın buyurun. Kusura bakmayın Özlem Hanım.
Sayın Başkanım şimdi bakın.
Yani mecbur kaldığım için her bağırtı çağırtıdan dolayı değil.
Ya ben şu Sayın Başkanım aslında kürs...
Ya ne söyleyecekseniz çıkın gelin söyleyin. Oradan bağıra bağıra bu tarafa, bu taraftan oraya. Ayıp yani. Uyarırken de üzülüyorum ben. Ne dediniz? Hırsızın, arsızın, bölücünün, çocuk katilinin Allah belasını versin. Herkes alkışlıyor zaten bunu. Bağırmanın anlamı yoktu.
Başkanım konuşabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bakın Sayın Başkanım, buradaki problem bence şununla alakalı. Bir defa usulde bir, es- bir esasımızın olması lazım. Eğer bir kişi kurallara uymuyorsa öne geçemez. Yani kaynak yapana yol vermiş oluyoruz. Yani laf at...
Öne geçme değil, bir uyarı yaptım ben ya.
Başkanım, laf atarak kürsüye gelinemez.
Buyurun.
Böyle bir usul yok.
Buyurun, buyurun.
Böyle bir usul yok. Önce bu usulü reddediyorum. Bir. İkincisi, hiçbir grup başkan vekili bir diğerini sorumluluğa davet edemez. Ben sorumluluğuna sahip bir insanım. Ama ben madem arkadaş yaptı, o zaman bir mütekabiliyet oluşuyor. Ben
Buyurun. Açıverin.
madem yaptı kendisi, ben de bir mütekabiliyete binaen ben de kendisini sorumluluğa davet ediyorum. Bakın C H P'nin konuşan milletvekili Gamze Hanım konuşmasında bin ton cevap verecek şey söylüyor. Konuşulan konu ne? Güya sağlıkla alakalı konuşulacak. Yok uçak alacakmış da oraya gidilecekmiş de. Ya edilecekmiş de. Bu ne biçim bir konuşma şeklidir? Bütün gün yaptığımız konuşmalar nereye gitti ben anlayamıyorum. Kaldı ki, kaldı ki Gamze Hanım eğer dinlemişse darbe oluncaya kadar siz bütün bu FETÖ'cülere çanak tuttunuz ya, darbe oluncaya kadar. Neden? Çünkü AK Parti onlara o an muhalif olduğu için, sizin bütün siyasetiniz AK Parti karşıtlığı üzerine geliştiği için öyle davranıyorsunuz. Ha burada meseleniz eğer bebeklerse lütfen herkes işiyle konsantre olsun. Tek bir konuda olsun şu mecliste birleşelim ve şu işimizi sakin sakin yapalım. Kimse kimseye de laf atmasın. Osman arkadaşıma da söylüyorum. Kimse kimseye laf, laf atmadan şu işi tamamlayalım. Teşekkür ederim.
Sayın Emir, Grup Başkan Vekili söz istedi. Buyurun.
Sayın Başkan, öncelikle Özlem Hanım'ı sorumluluğa niye davet ettiğimi açıklayayım. Kendisine herhangi bir isnatta bulunmadım. Tam tersine kendisinin bu konuda duyarlı olacağını düşündüğüm için böyle söyledim. Kendisini yoksa bir sorumsuz davranıyorsunuz iması asla yapmadım. Rahat olun. Yok ama bakın sorumlu da kastım şu. Çok, çok yerinde bir kelime söyledim. O da şudur. Hepimiz bebek ölümü gibi bir konuyu konuşuyorken, bakın bir saniye cevap geleceğim oraya can.
Ya şimdi
Benim sözümü mü kesiyorsunuz Özlem Hanım? Bakın bebek ölümü konuşuyorken, bebek ölümlerinin sebebini araştırıyorken, böylesine acı verici bir hepimizin utanacağı, vicdanlarımızın ayağa kalktığı bir konuyu tartışıyorken polemik çıkartmaya çalışmak, Hatip'e laf atmak, Hatip'in lafından bir söz alıp bir şekilde kürsüye çıkmak, kürsüye çıkıp C H P'ye saldırmak, onun üzerinden tweet attırıp babasına retweet yaptırtmak, bu küçüklüklere A K P grubunu yakıştıramadığımı, sizin de buna
güzel.
Peki, teşekkür ederim. Açıverin. Açıverin.
Sayın Başkan, bakın temel prensiplerde anlaşalım. Tüzüğümüzün gereğini bilelim. Hiç kimse hiçbir hatipin ne konuşacağına karar veremez. Beğenip beğenmemesi kendisinin sorunudur. Ama hepimizin hatipi dinlemek, hatipe haksız saldırılar yapmamak, o kürsüyü başka yollarla ele geçirip başka bir ilişkisiz konuları konuşturmamak, hem de bunu hiç olmazsa yeni doğan bebeklerin ölümü konuşuluyorken yapmamak gibi bir sorumluluğumuz var. Bunu söylüyoruz.
Peki.